Ya sen ayrılalım demedin mi?
Ya iyi de bu şekilde olmaz ya. Son bir kez konuşalım.
Ne konuşacağız söyle buradan.
Ya böyle telefonda olmaz. Gel bana yüz yüze konuşalım son kez.
Of iyi tamam geliyorum.
Bir daha aynı şeyleri yaşamayalım hayatım. Çok üzülüyorum.
Ben de üzülüyorum. O yüzden biz yapamıyoruz.
Ama az önce hallet...
Bizden olmaz Melis ya.
Semih bak sakın beni bir daha arama, tamam mı? Sakın. Ya Melis bak önemli olmasa çağırmam, konuşmamız lazım.
Hayır konuşacak bir şeyim yok benim.
Ya son bir kez gel on beş dakika konuşalım.
Hayır.
Ya on dakika konuşalım.
Hayır.
Tamam beş dakika erken konuşalım.
Of tamam hadi gel kafeye konuşalım.
Yok kafe olmaz. Bak bana gel ben de konuşalım. Böyle olmaz, rahat edemem ben.
Ay tamam ya.
Hadi.
Neden bunu yapıyoruz kendimize ya?
Evet bir tanem, yıpratmayalım birbirimizi.
Doğru. Bence sen de kendine bir yol çiz artık.
Semih bir daha ararsan senin ananı avradını s**erim bak.
Tamam ya, ne arayacağım. Hatta siliyorum bak ha.
Alo Melis.
Tamam geliyorum geliyorum kapat kapat geliyorum birazdan.
Merhaba Semih. Geç Şermin, geç geç rahatına bak. Ee, Semih ben ödemesini yaptım. Siz Şermin'le bir kırk dakika konuşursunuz, tamam? Nerede konuşacağız? Mutfakta mı üst katta mı? Ee, Şermin salonda konuşalım sen. Melis, e, Şermin'le bir konuştuktan sonra seninle de konuşuruz bir ara. Tamam baştan söyleyeyim, arkadan konuşmam. Hadi.
O gün bundan sonra dedim ki yani anacığım bunun derdi ilişkiyi toplamak değil. Bunun derdi belli. Ben de bu işe girdim. Şimdi zaten yüzlerce çalışanım var. Yedi tane şubem var. Vergi rekortmeni. Evet, bir saniye en son görüştüğüm adam arıyor. Efendim Burak. Tabii konuşalım. Kaç dakika? Yarım saat olur. Tamam. Nelerden bahsedelim sarışın Esmer? Ee, Tatyana kızım.
Buyur abla.
Ee, Burak Bey'e git. Korsan taksiyle Erol abim bıraksın seni. Ha, bir...
Peki son olarak Semih Bey'e ne oldu acaba?
Semih Bey şekerim. Semih Bey'i üç yıl önce bel soğukluğundan kaybettik. Asla unutamam onu, sağ olsun. Bugünlere gelmem de çok Tarih Şubat'ın... Şubat'ın kaçı bugün ya?
Bugün Şubat'ın on dördü.
Ha, on dört sıfır iki. on dört Şubat neydi lan? Özel bir şey gibi.
Sevgililer günü.
Ha aynen. Aynen onun sevgilisi olan düşünsün bana. Has. Lan ben Ebru'ya hediye almadım.
Hadi. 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 Biri zor duruma düşünce keyif mi alıyorum bu mu?
Keyif alacak çok az şey kaldı be.
Ne yapacağım oğlum ben? Ebru sana almış mıdır? Ebru mu?
Şimdi bunu iki bin yirmi birde vereceğim. Şöyle koyayım. Bunu da iki bin yirmi ikide şöyle ayırayım.
iki bin yirmi üçün hediyelerini... Ebru hediyenin çeyizini yapmıştır bana. Çeyiz.
Oğlum bir dur be. Tamam tamam. Ebru hayvan seviyordu değil mi? Seviyor seviyor. Küçük bir civciv. Davar alacağız. Oğlum davara nerede bakacak kız? Oğlum yıllardır sen neyse tecrübesi vardır. Aa, çok komik. Bir dur bir. Ya tamam ağlama be. Gel şimdi. Gireceğiz MediaMarkt nokta com nokta tr'ye. Uygun bütçeli, güvenilir mağazadan yirmi dokuz dakikada teslim alacak şekilde şipşak halledeceğiz. Aşkınızı hediyeler MediaMarkt'ta deyip mevzuyu kapatacağız. Şahane, hemen halledelim. Yalnız sen çok bakma ekrana çünkü logosu kırmızı ağırlıklı, sinir olursun.
Ne alaka kırmızı?
Ha çok ha, tamam ha öküz. Evet, hepsini kestik faturaların. Başlayalım. Daire yedi Özkan Bey. Kaç bekliyorsunuz Özkan Bey?
Vallahi bilmiyorum ki bu ay hiç öyle.
altı yüz Özkan Bey buyur. altı yüz.
O altı yüz iyi ya, altı yüz vallahi ben bu ay hiç beklemiyorum. Salladım bayağı, iyiymiş, iyi geldi.
Evet, daire sekiz Muzaffer Bey. Muzaffer kaç bekliyorsun? Öyle çok yüksek beklemiyorum, düşük gelir. Düşük bin dört yüz düşük. Düşük bin dört yüz.
Nasıl bin dört yüz ya? bin dört yüz değildir abi. Niye öyle bir şey?
Hiç öyle bağırıp çağırmak yok. Ben sayaçta ne yazıyorsa onu aynen geçin. Ben kafama göre yazmıyorum. Bak daire üç Merve Hanım. Merve al kızım elli üç lira. Aferin. Ne? Ama ya elli üç, üç lira nereden yazdınız? Ben elli bekliyordum. Ya ama elli üç ne ya? elli üç değil ya.
Merve Hanım yani bin dört yüz lira hani.
elli bekliyorum ben. Sen de ben aynı mıyım amcık? Daire dört Adil Bey ve daire beş Mustafa Bey. Biri üç yüz altmış iki, biri üç yüz altmış üç lira. Bir şeyler olmuş. Olmuş bir şeyler değil mi? Bir dahaki ay siz yan yana olmayacaksınız. Farklı dairelerde kalacaksınız. Sizi ayıracağım. Benim kağıdı bir daha okuyabilir miyiz ya belki? Tam Muzaffer okuyayım tekrar ama ben okurken zam gelirse yazarım.
Ee,
Ee, öyle olmaz. Böyle nasıl olacak bu iş efendim? Zaten bu B bloktan doğal gazcısı da şikayetçi, sucusu da şikayetçi. Ben, ben böyle bir şey görmedim ya. Ben A bloğa da gidiyorum. kırk var, altmış var ama sizin hep boş vermişlik, bu sınıfın geneline hakim olmuşlar. Yalnız sınıftaki herkesi aynı kefeye koymayın lütfen hocam. Kızları ayrı tutuyorum ama erkeklerde özellikle. Erkeklerde bir rahatlık, bir saçma sapan savurganlık. Ne oluyor lan sana, alt tarafı sayaç okumaya geldin.
Ne bileyim abi ben niye böyle şeyler diyorum abi, al faturaları. Hadi iyi günler ya, ne oluyor bana? Dalya ya.
Hocam Muzaffer arkanızdan küfür ediyor.
Merve Hanım ne yapıyorsunuz ablacığım?
Kim o edepsiz? Daire sekiz Muzaffer. Düş önüme. Düş önüme yönetici. Yürü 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 hadi hadi. Peki sen mesela en son ne zaman biriyle görüştün?
Yani uzun zaman oldu çünkü hani buluştuğum insanlar hep hemen işte malum konu istiyorlar, hemen gidelim olsun.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok haklısın. Yani duygu yok, his yok. Yani nasıl yapıyorlar ben anlamıyorum. Hani Yapmış olmak için yapmak gibi bir şey.
Değil mi?
Benim arkadaşlarım var mesela, direkt eve çağırıyor. Ya nasıl? Nasıl yapabilirsin? Bu ne cesaret? Ya tanıştın diyelim. Ya abi sohbetini sevmeyebilirsin. Ya en basit kokuyordur belki ya. Ama yani anlayamıyorum hani ben yapamıyorum şahsen.
Kesinlikle haklısın.
Ya bir şey yaşanacaksa iki tarafın da isteğiyle yaşanır. Bu çünkü öyle basit bir şey değil.
Evet.
Bizler et parçası değiliz ya. Bu nasıl bir yaklaşım, nasıl bir mantık?
Evet. Ben böyle bir temiz şort tişört verdim. Aynen. Sen burada yat, ben salonda yatacağım. Okey. Bir de şey bak, e, kilit de var burada. Eğer hani sonuçta ilk defa kalıyorsun. Bir şey olur, tedirgin olsun, kilitle lütfen. Tamam. Hadi. Salondayım ben. Ne zaman bir şey lazım olsa gel. Hadi. İyi geceler. Teşekkürler. İyi geceler. Ya şey, şimdi gece susarsın falan, ben böyle bırakayım. Tamam. Hadi. Ben salondayım bak. Hiç çekinme. Ne zaman istersen gel, uyandır bir şey olursa. Salondayım. Çok incesin. Sağ ol. Ya ben şu perdeyi kapatayım. Çünkü çok erken güneş doğuyor burada da sabah uyandırsın. Ben salonda olduğumu söyledim mi?
Evet söyledim.
Ha, okey tamam. Salondayım. Tek kanepede. Tamam hadi iyi geceler. Ne ya?
Uyuyor muydun? Ya şey diyeceğim, eğer uyuyamazsan televizyon var, kumanda şurada, bir şeyler izlersin. Bak ben salondayım, lütfen çekinme. Ne zaman istersen gel. Salonda tek. Tamam hadi. Hadi Allah rahat. Müsait misin? Dolar sabah on dört olur. on üç ellilerde şu anda.
Ya gel beni başka türlü uyuyamayacağız. Hadi gel gel. Allah aşkına. Ne içeceksin? Vallahi ben bir bira alacağım. İyi ben de alayım bir tane o zaman. Kaan arıyor. Efendim Kaan? Ha oturuyoruz Aykut'la. E, gelişin yoksa sen de. Tamam hadi, hadi bekliyoruz hadi. Kanka çağırdım ama sorun olmaz değil mi? Ya kardeşim önce bir sorsaydın keşke bari de. Kanka ne olacak ya? Neyse tamam sorun olmaz, boş ver. Acayip kafa çocuk zaten, sen de seversin. Irmak? Irmak mı yani? Efendim Irmak? Nerede? Ha aynen önünden. E, iki yan patlayız biz de. E, gelişin yoksa? Tamam hadi, hadi gel gel ya. Hadi oturuyoruz zaten. Hadi bekliyoruz. Kanka gel dedim ama. Ee, sorun olmaz değil mi? Oğlum sormadın ki bana. E iyi gelmediğim o zaman. De gelmesin. Kanka gelme denir mi? Ayıptır ya. Öyle şey mi olur ya? Oğlum karar verdikten sonra sorma o zaman. Benim... Oo, afiyet olsun beyler, ne yapıyorsunuz? Oo Batu ne yapıyorsun? İyi gel çek bir sandalye gel. Bir lavaboya gideyim geliyorum tamam.
Kanka otur dedim ama sorun olmaz değil mi?
Oğlum karar veriyorsun zaten, sorma, çıldırtmak mı istiyorsun sen beni?
Kanka çok büyütüyorsun sen böyle şeyleri ya.
Kanka büyütüyorum ben mi büyütüyorum ya oğlum, sus çıldırtma beni.
İyi kanka tamam ya. Bak Kenan arıyor bizim sınıfta.
Ver, ver. Efendim Kenan. Ha Cahit karşımda bir işi var. No, bana sor buyur. Sunumlar haftaya teslim edilecek. Ha bunu mu aradın? Okey tamam. Hadi görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Ne oldu, ne dedi?
Sunumlar ne zaman teslim edilecek diye sordum.
Ha okey tamam. Alo. Ne yapıyorsun? E gelişin yoksa biz de şeydeyiz, Bostan tarafında, Aykut'ta. Hadi hadi. Ya hadi okey gel hadi sen. Hadi bekliyoruz.
Oğlum şimdi sen durduk yere niye yeni birini çağırdın?
Yeni biri değil kanka, Kenan'ı çağırdım.
Oğlum Kenan'ı niye çağırdın?
Kanka sunumu sordu çocuk, gelme mi diyeyim ya?
Lan ne alakası var?
Ana. Sen arıyorsun kanka.
Kardeşim hayatıma s**tir git.
Tamam kanka. Neredesin, ne yapıyorsun? Gelsene şey Bostan tarafındayız. Irmak, Kaan, Kenan falan oturacağız beraber. Hadi hadi bekliyorum hadi ya, bahane üretme, hadi görüşürüz. Kanka seni çağırdım ama sorun olmaz değil mi?
Bakar mısın? Birayı iptal edin de şat siyanür var mı be?